Tüm oyun severlere merhaba. Kanal Duello'da bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu sefer seçtiğimiz oyun yaklaşık bir ay önce piyasaya çıkan ve yeteri kadar hakkında konuşulmayan bağımsız yapım American Arcadia. Büyük ihtimalle bu oyunu siz de ilk defa bu videoda duyuyor olmalısınız. Ancak üzerinde az ama öz konuşulan bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Özellikle oyunculardan gelen geri dönüş son derece olumlu. Steam'de %93 pozitif görüş, Metacritic'te ise ortalama 85 puanda olduğunu görüyoruz. Başlıktan da anladığınız gibi benim de görüşüm olumlu. Ve bu içerikte American Arcadia'yı neden beğendiğimi ve hangi oyuncuların ilgisini çekebileceğini anlatacağım. Umarım içerik hoşunuza gider ve video sonunda sizlerden beğeni alabilirim diyerek incelemeye başlayalım. American Arcadia, İspanyol Out of the Blue firması tarafından geliştirilmiş. Dağıtımını ise Raw Fury üstlenmiş. Out of the Blue firmasının ilk ürünü yaklaşık 3 yıl önce çıkmış olan hikaye odaklı macera oyunu Call of the Sea. İlk oyunlar olmasına rağmen büyük ses getiren bu bağımsız yapım sonrası firma yine benzer şekilde hikaye odaklı bir oyun ile karşımıza çıkıyor. American Arcadia'yı belli bir oyun türüyle sınıflandırmak oldukça güç. Oyunun amacı hikaye anlatmak ve bunu yaparken birçok oyun türüne el atıyorlar. Temelde Trevor ve Angela adlı iki karakteri yönetiyoruz. Trevor karakterinin olduğu kısımlar iki boyutlu side-scroller olarak tasarlanmış, Angela'nın kısımları ise birinci gözden araştırma şeklinde. İki boyutlu, hatta bazı yerlerde 2,5 boyuta dönüşen kısımlar kesinlikle oyunun en zevkli oynanış anlarını içeriyor. Koşturarak kaçtığımız ve platform becerilerini kullandığımız bölümler özellikle çok eğlenceli. Ancak sadece platform kısımları yok. Aynı zamanda gizlilik ve bulmaca çözme bölümleri de mevcut. En güzeli de bu kısımlarda Trevor yalnız değil. Angela bir yandan güvenlik kameralarından konuşarak ve hack yaparak yardımcı oluyor. Bu şekilde tek kumanda ile iki karakteri işbirliği içinde çalıştırıyorsunuz. Ve bunu başarmanın vermiş olduğu duygu oyuncu açısından oldukça tatmin edici çünkü buraların zekice tasarlanmış olduğunu hissediyorsunuz. Bu arada unutmadan oyunun kesinlikle kumanda ile oynanması lazım. Klavye mouse kombinasyonu ile denedim, kesinlikle pratik değil. Gözden gösteren Angela kısımları ile ilgili görüşlerim ise karışık. Angela bölümleri araştırma, bulmaca çözme ve müdahale edemediğiniz diyalog ağırlıklı. Bu kısımlarda bazı bulmacaların oldukça kazık olduğunu söylemem lazım ve oyun asla ve asla size ipucu vermek için uğraşmamış. Yardım almak için elbette elinizin altında internet var ancak kendiniz çözdüğünüz zaman alacağınız hazın yerini tutmuyor. Yine de ben Angela karakterini sevmeme rağmen birinci göz kısımlarını pek beğenmedim. Bunun en önemli sebebi Trevor kısımlarında dinamik bir şekilde ilerledikten sonra Angela'ya geçtiğinizde bir anda oyunda temponun düşmesi. Çoğu kez buralarını bir an önce geçelim de Trevor'a dönelim derken kendimi buldum. Neyse ki oyunun yaklaşık %70'i Trevor kısımlarından oluşuyor.
American Arcadia kendine has bir çizim stili ve renk paletine sahip. Burunsuz karakter modellerinden hoşlanmayanlar belki <laughs> beğenmeyebilirler ancak benim hoşuma giden bir stil oldu. 1970'ler dönemini yansıtan American Arcadia şehrinin konseptine bence bu grafiksel sanat yönetimi cuk oturmuş. Seçilen müzikler de dönemi gayet iyi yansıtıyor. Özellikle de oyunun sonlarına doğru video kliplerden fırlamış bazı orijinal sahneler var ki ağzınız açık kalıyor. Seslendirmeye gelince oyun dünyasının ünlü isimleri mikrofonların arkasına geçmiş. Trevor'ı aynı zamanda bu yılki oyun ödüllerinde Spider-Man canlandırmasıyla aday olan Yuri Lowenthal seslendiriyor. Yuri aynı zamanda önceki oyunları Call of the Sea'de de yer almış. Firma ile uyum içinde çalışan bir isim. Angela ise Cyberpunk 2077 ve League of Legends'tan Krizia Bajos seslendiriyor. Hikayenin kötü karakteri Vivian'ın seslendirmesi ise bir başka ödüllü ses sanatçısı Cissy Jones tarafından gerçekleştirilmiş. Bu tecrübeli ekip de son derece başarılı performans göstermişler ki karakterlerin hepsi inandırıcı olmuş. Ancak istediğiniz kadar iyi performans sergileyin, elinizde iyi bir senaryo olmazsa bir yere varamazsınız. İşte burada oyunun en güçlü yanı ortaya çıkıyor, o da hikaye. Dikkat ederseniz hikayeyi sona bıraktım. Normalde incelemelere hikayeyi ve oyun dünyasını anlatarak başlarım ancak bu sefer farklı bir strateji izlemeyi tercih ettim. Çünkü hikayeyi ne kadar az bilirseniz o kadar zevk alacaksınız. Yani şu ana kadar oyunu denemeye ikna olduysanız ve sıfır bilgiyle oyuna başlayacaksanız burada videoyu ileriye alıp sonuç kısmına geçebilirsiniz. Ancak hikaye hakkında özet bilgi öğrenmek istiyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Konuşacaklarım oyunun sadece ilk yarım saatini içeriyor. American Arcadia oyununun konusunu kısaca 1998 yılındaki Jim Carrey'nin ünlü filmi Truman Show'un günümüze uyarlanmış hali olarak bir cümlede özetleyebiliriz. Ancak burada sadece Trevor karakteri değil, Arcadia şehrinde doğmuş tüm toplum bireyleri hayatlarının gizli olarak kameraya çekilip yayınlandığının farkında değiller. Ve American Arcadia adlı TV şovu sadece televizyonda değil, tüm sosyal medyada canlı yayınlanıyor. Ve herkes telefonlarındaki aplikasyonlardan bir Arcadia vatandaşını takip ediyor. Popüler olan karakterler prodüksiyonu gerçekleştiren Walton Media adlı firmaya para kazandırırken bizim yönettiğimiz Trevor gibi sıradan zavallı <laughs> vatandaşlar ise izlenmedikleri için rating getirmiyorlar ve Walton Media'ya para kazandırmadıkları için de tatile yollama bahanesiyle yok ediliyorlar. İşte hikayemizde dışarı dünyadan yaşayan ve anarşist bir gruba üye olan Angela karakterinin Trevor'a uzaktan yardım etmesi ve gerçek hayatının o olmadığını söylemesiyle başlıyor. Ve tüm oyun Trevor'ın Arcadia'dan kaçma teşebbüsü üzerine kurulmuş. Tahmin edeceğiniz gibi bu macerada her şey yolunda gitmiyor ve ileride sizleri çeşitli sürprizler bekliyor.
Oyunun hikayesi bu arada bir sürü toplumsal eleştiri mesajları içeriyor. Özellikle de günümüzde insanların özel hayatlarının bu kadar fazlasıyla açık olarak paylaşılması ve saygı gösterilmemesi gibi konuları örnek verebiliriz. Firmanın kurucusu Walt Disney'in oyunda karşılığı Elijah Walton adlı karakter iyi niyetli olarak gösterilmiş. Ancak o öldükten sonra yönetime geçen kişiler de firmanın vizyonunu bozup kötüye kullananlar olarak bizlere sergileniyor. Gerçekten de Disney'in günümüzdeki durumu ile paralellikler kurmamak elde değil. Açıkçası Disney'de yönetici seviyesinde biri olsaydım durumdan rahatsız olabilirdim. Arcadia şehrinin kuruluşu da oldukça ilginç. Disney firmasının gerçekten de eskiden Experimental Prototype Community of Tomorrow, Epcot adıyla gerçekleşmeyen ütopik bir şehir kurma projesi varmış. Teknoloji olarak dünyamızdan biraz daha ileride olan bu alternatif zaman diliminde işte bu ütopya şehrini Elijah Walton ve yakın arkadaşı bilim adamı Kovacs 1930'larda beraber kurmuşlar. Amaç parası olan ve şehrin stresinden uzaklaşmak isteyenlere huzurlu, nostaljik ve izole bir yaşam alanı sağlamakmış. Dev bir kubbe altına yerleştirilmiş bu şehir zamanla dış dünyadan uzak kalmış, teknoloji olarak dış dünyayı geriden takip etmiş ve hatta şehrin ikinci jenerasyonuna dış dünyadan bahsedilmemiş bile. Elijah Walton'un ölümünden sonra erkek kardeşi Walton Media yönetimini devralmış ve dolayısıyla Arcadia da ona kalmış. Ve belli bir noktada Arcadia şehrindeki izole yaşamın televizyon dizisi olmasına karar verilmiş. Arcadia vatandaşlarından isteyenler gerçek dünyaya dönmüş, isteyenler ise orada kalmış. Dış dünyadan haberdar olmayan vatandaşlar farkında olmadan ve rızaları alınmadan American Arcadia dizisinin bir parçası ve şehrin bir nevi mahkumu olmuşlar. Bu arada Out of the Blue firması referans vermese de ben yer yer BioShock oyun serisindeki şehirleriyle benzerlikler de gördüm. Ayrıca şehirden kaçış senaryosu da The Island, Logan's Run ve Prisoner gibi filmlerden esinlenilmiş. Bu oyunda oyun boyunca peşimize düşen bir Gerard adında ajan ise doğrudan klasik Kaçak filmindeki karakterden uyarlanmış. Şahsen bu hikaye altyapısı ve oyun dünyası benim son derece ilgimi çekti. Özellikle de Arcadia şehrinde yaşayanların kendilerini 1970'lerde sanması ve dışarı dünyadakilerin günümüz teknolojisi ile cep telefonlarından Arcadia vatandaşlarını takip edebilmesi hoş dokunuşlar olmuş. Açıkçası bu bir film senaryosu olsa izleyenler olur. Bu yorumu ben Alan Wake 2 için de yapmıştım. Ancak bu sefer bu oyunda gerçek anlamda oynanış var. Hikaye sizle beraber ilerliyor. Eskiden olan olaylar ise bölüm başlarındaki oynanış olmayan sinematiklere yerleştirilmiş. Ve akıllı bir şekilde bilgiler yavaş yavaş oyuncuya aktarılıyor. Bu arada hikayenin başında her iki karakter ile bu olaylar ile ilgili röportaj yapılması da acaba buraya nasıl varacağız sorusunu sürekli oyuncuya sordurtmasına ve merak etmesine neden oluyor.
Oyun elbette kusursuz değil. Örneğin maalesef bazı teknik aksaklık ve bug'lar ile piyasaya sürülmüş. Oyunum sırasında 3 kez ilerlememi engelleyen bug'lar ile karşılaştım. Çözümü ise checkpoint'i tekrar yüklemekte buldum. Ancak sorun olduğunu anlamadığım için ortalıkta boş boş dolaşarak bir sürü zaman kaybettim. Bu bug'ların bir tanesinin ben oyunu bitirdikten sonra gelen yamada düzeldiğini bugün okudum. Ancak bu durum yılbaşında Game Pass'te verilen Benedict Fox kadar kötü değil. Sonuçta oyunu 9 saat civarında bitirdim. Trevor'ın platform kısımları pek zorlamadı. Ancak özellikle Angela kısımlarında bazı bulmacalarda inat edip elime kağıt kalem alıp kendim bulmaya çalıştığım için oyun sürem uzadı. Yani çok efektif bir oyuncu iseniz ortalama 7 saatte bitirebilirsiniz. Peki bu oynanış süresi ve oyun içeriğine uygun fiyata bu oyunu satın alabilir miyiz? Öncelikle American Arcadia ne yazık ki konsollarda yok ve hatta sadece Steam üzerinden satın alınabiliyor. Fiyatı 20 dolar. Bu fiyatta henüz bölgesel ayarlama uygulanmamış görünüyor. O nedenle ben her ne kadar oyunu tavsiye etsem de şu an satın almayın bence. Fiyatının ayarlanmasını veya indirime girmesini bekleyin. Ancak eğer hoşunuza gittiyse aşağıdaki linkten istek listenizi almanızı öneririm. Hem bu oyunu inceleyen tek Türk kanalı olan Duello'nun da işine yarayabilir. Böylece bize inceleme kodu yollayan Raw Fury firması pişman olmamış olur. Bu arada bir dipnot düşelim. Out of the Blue firmasının önceki oyunu Call of the Sea 4 dolar gibi gayet uygun bir fiyatta satılıyor. Hatta ilginç bir şekilde American Arcadia ile paket yaparsanız Arcadia'nın fiyatı 16 dolara düşüyor. Bu da Steam'in dolara geçişinin saçma sapan <laughs> sonuçlarından biri olsa gerek. Evet, gelelim oyunu puanlama kısmına. American Arcadia'nın Raw Fury firması tarafından tanıtımının ve pazarlamasının bence daha iyi yapılması lazım. Bu özenilmiş ve emek verilerek hazırlanmış oyun daha fazla sayıda kişiye erişmeli. Çünkü birçok oyunun yapmakta zorlandığı bir şeyi başarmış, o da ilginç bir hikaye anlatırken oynanış kısımlarını ikinci plana atmamış olmaları. Ben ve beraberimde oyunu oynayan eşim ve küçük oğlum oyunu oynarken ailece kaliteli zaman geçirdik. Ve videoda saydım bir iki neden hariç American Arcadia harika bir bağımsız yapım. Puan olarak da 10 üzerinden 9 veriyorum ve İspanyol firmanın bir önceki oyunu olan Call of the Sea'yi de kütüphaneme ekliyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım izlediğiniz hoşunuza gitmiştir ve beğen tuşuna basmışsınızdır. Bu arada Duello kanalına ilk defa denk geliyorsanız kanalımız rol yapma oyunları ağırlıklı içeriğe sahiptir ancak bir yandan takım olarak genel oyun dünyasını yakından takip ediyoruz. Bunun gibi oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış videoları, podcastler ve oyun dünyasından indirim haberleri gibi içerikleri Kanal Duello'da bulabilirsiniz. Geçmiş videolara bir göz atın derim. Eğer ilginizi çekiyorsa sizi bir sonraki videoda abone olarak aramızda görmek bizi çok memnun edecektir. Gün geçtikçe büyüyen kanalımıza vermiş olduğunuz destek için şimdiden teşekkürler, hoşça kalın.